Ekonomi tarihinin en karanlık şakalarından biri şudur. Trajediler milyonları öldürebilir ama fırsatı neredeyse hiç öldürmez. Kara Veba da bunun istisnası değildi. bin üç yüz kırk yedi ile bin üç yüz elli bir arasında veba Avrupa ve Kuzey Afrika'yı insanlığın daha önce hiç görmediği bir şiddetle parçaladı. Bütün kasabalar haritadan silindi, aileler hafızalardan silindi ve Avrupa nüfusunun yarısı adeta yok oldu. Ama bu akıl almaz yıkımın altında sessiz ve neredeyse görünmez bir şey daha oluyordu. Servet, modern resesyonları önemsiz gösterecek ölçekte yeniden dağıtılıyordu. Eski elitler çökerken yeni servetler şekilleniyor ve Avrupa tarihinin en etkili hanedanlarından bazıları felaketin küllerinden doğuyordu. Bunu söylemek kulağa neredeyse ahlaksızca geliyor. Onlarca milyon insanın öldüğü bir pandeminin ortasında bazı aileler tarihlerinin en zengin dönemine girdi. Ama bu ekonomik tarihin rahatsız edici modeli. Bir sistem çöktüğünde parçaları mutlaka birileri toplar. Kara Veba sadece sistemleri bozmadı, onları paramparça etti. Veba sadece köylüleri, tüccarları ve zanaatkarları öldürmedi. Varisleri öldürdü. Toprak sahiplerini temizledi. Bankacılık rakiplerini ortadan kaldırdı. Yüzyıllardır hüküm süren soylu soylarını devirdi. Ve eski servet sahiplerini kaybeden her dünyada yeni sahipler ortaya çıkar. Bunu kötü insanlar oldukları için değil, çökmüş bir dünyanın teşvikleri hırsı karşı konulamaz kıldığı için yaparlar. Paralel akışa hoş geldin. Paranın, gücün ve tarihin çarpıştığı ve hiçbir şeyin göründüğü kadar basit olmadığı yere. Belgesellerin çoğunun hikayeyi kestiği yer burasıdır. Ama bizim hikayemiz burada başlıyor. Çünkü ekonomik etki geçici değil, yapısaldı. Veba sadece can almadı, hiyerarşiyi de beraberinde götürdü. Emek kıtlığı feodalizmin temellerini yerle bir etti. Terk edilmiş topraklar dev bir mülkiyet boşluğu yarattı. Tüccar ağları çöktü ve baştan kurulmak zorunda kaldı. Ödenmeyen borçlarla batmış bankalar finansal sistemlerde boşluklar bıraktı. Ve bu çatlakların her birinden yeni kazananlar ortaya çıktı. Merkezdeki soru, insanlar zengin oldu mu değil. Asıl soru şu: tam olarak kim, nasıl? Ve bunun cevabını bulmak için tarihçilerin çoğu zaman görmezden geldiği izi takip etmemiz gerekiyor. Miras, konsolidasyon, güç ve sessiz fırsatların izini, rakiplerin yarısının artık hayatta olmadığı bir dünyada. İlk gerçek şu: Avrupa tarihinin en ünlü isimlerinden bazıları sanat, bankacılık, soyluluk ve imparatorlukla anılan soyadları, yükselişlerini vebanın yarattığı ekonomik boşluğa borçlu. Ve bu tablo en net şekilde Floransa'da görülüyor. Yüzyılın sonlarında veba çekilip dalgalar halinde geri dönerken Floransa hayatta kalanların şehri olarak öne çıktı.
Rakipler öldü, ticaret ağları çöktü, bankacılık evleri ayakta kalmak için çırpınıyordu. Ve tam bu boşluğa Giovanni di Bicci de Medici adında biri adım attı. Soylu değildi, dev bir isim değildi. Sadece mükemmel zamanlamaya sahip son derece kurnaz bir bankacıydı. Giovanni, Medici Bankası'nı bin üç yüz doksan yedide kurdu. Vebanın ikinci büyük dalgasının Floransa'nın finans sektörünü istikrarsızlaştırmasından hemen sonra. Şehrin geleneksel bankacı ailelerinin çoğu varislerini, ortaklarını ya da bütün şube kollarını kaybetmişti. Bir zamanlar uluslararası finansın devleri olan Bardi ve Peruzzi aileleri eski güçlerinin gölgesi haline gelmişti. Giovanni bu boşluğu doldurdu. Medici Bankası, Papalık'ın finansal yöneticisi olmak da dahil son derece karlı sözleşmeler aldı ki bu fırsatlar veba rakiplerini silip süpürmemiş olsaydı muhtemelen erişemeyecekleri kapılar olurdu. Sadece bankacılık da değildi. Demografik çöküş, siyasi etki için yarışan soylu ve tüccar sayısını azalttı. Medici ailesi çoğu zaman varsayılan seçenek olarak ekonomik ve sivil liderlik pozisyonlarına yerleşti. Veba olmasaydı Mediciler muhtemelen başarılı bir Floransalı aile olarak kalacaktı. Onun yerine ne oldular? Rönesans sanatını finanse eden, papalar çıkaran, Toskana'yı yöneten ve modern finansın sahnesini kuran aile. Sessizce, dikkatli bir tonda şunu bile söyleyebilirsin. Michelangelo kariyerinin bir kısmını Kara Veba'ya borçlu. Ama Floransa tek örnek değildi. Milano daha da dramatik bir dönüşüm yaşadı. Şehrin hakim hanedanı olan Visconti ailesi, vebadan sadece sağ çıkmakla kalmadı. Yarattığı güç boşluğunu bilinçli biçimde silaha çevirdi. Soylu aileler varis bırakmadan öldüğünde ki ölüm oranının yüzde altmışlara vurduğu bir pandemide bu sürekli yaşanıyordu. Toprakları ya daha yüksek soylulara dönüyordu ya da fırsatçı rakipler tarafından ele geçiriliyordu. Viscontiler bu oyunun ustasıydı. Bernabò Visconti, soyu veba yüzünden tükenmiş ailelerin malikanelerini yutarak Milano'nun topraklarını agresif biçimde genişletti. Ardından gelen Gian Galeazzo Visconti stratejik evlilikleri ve dönemin demografik kaosunu birleştirerek bin üç yüz doksan beşte Milano'nun ilk dükü ilan edilecek kadar güç ve toprak konsolide etti. Başka bir çağda böyle bir genişleme için yüzyıllarca süren savaşlar gerekebilirdi. Kara Veba'nın ardından ise bu bir nesilde oldu. Etrafında aristokrasi çökerken birden fazla malikane için sıradaki mirasçı olmak şanstan çok matematiksel olasılık meselesine dönüşür. Miras çöküşlerinden faydalanma dalında altın madalya verilseydi Viscontiler güçlü adaylardı. Kanalın öte tarafında İngiltere'de ise tamamen yeni bir sınıf yükseldi. Yukarı doğru tırmanan gentry sınıfı, soylu olmayan ama bir anda yeterince toprak ve serveti kontrol edecek noktaya gelen ve siyasette oyuncu haline gelen aileler.
Ve Medici ya da Visconti'lerin aksine bu isimlerin bir kısmı bugün o kadar ünlü değil. Bu da hikayelerini daha da çarpıcı kılıyor. Örneğin Paston ailesi Norfolk'ta mütevazı toprak sahipleri olarak başladı. Ama komşu malikaneler veba salgınlarında varislerini kaybettikçe Pastonlar araziyi inanılmaz indirimlerle satın aldı ya da hukuki yollarla ele geçirdi. Bu ani servet onlara eğitime, mahkemelere ve kraliyet himayesine erişim sağladı. Kuşaklar boyunca güç sahibi oldular. Yükselişleri demografik çöküşten doğan sosyal hareketliliğin canlı bir kaydı olan ünlü Paston mektuplarında detaylı biçimde görülebilir. Yalnız değillerdi. Delapole ailesi ticaret zenginliğini veba sonrası terk edilmiş ya da ucuza satılan toprakları toplayarak hızla büyüttü. Neville'ler, Güller Savaşı'nın merkez figürlerinden olacak kadar güç kazandı. Servet ve topraklarını vebanın kuzey aristokrasisinde açtığı boşluklar sayesinde genişlettiler. Hatta daha sonra Bosworth Savaşı'nda kral belirleyici rol oynayacak olan Stanley ailesi bile kısmen veba döneminin arazi fırsatları sayesinde yükseldi. Kara Veba'nın ekonomik artçı şokları sadece Floransa'yı, Milano'yu ya da İngiltere'de yükselen gentry malikanelerini etkilemedi. on dördüncü yüzyıl Avrupa'sının enkazına ne kadar yakından bakarsan o kadar net bir desen ortaya çıkıyor. Ölümün boşluk yarattığı her yerde o boşluğu dolduran birileri vardı. Bazen bu bir soylu hanedanıydı. Bazen bir tüccar ailesiydi. Bazen de üyeleri yoksulluk yemini ettiği için varislerde olmayan kurumlar. Veba ayrım yapmıyordu ama servet yapıyordu. Bunu daha net görmek için kuzeye, Baltık'ın buzlu limanlarına bakman gerekiyor. Burada Hansa Birliği krizi fırsata dönüştürüyordu. Hansa Birliği bir devlet değildi. Bir ağdı, Lübeck'ten Riga'ya, Bruges'e uzanan bir şehirler karteliydi. Veba sırasında Avrupa genelinde talep karmakarışıktı. Tahıl hasatları düşmüştü. Deniz ticareti aksıyordu. Temel ihtiyaç maddelerinin fiyatları fırlamıştı. Hansa limanlarının tüccarları bu bozulmanın içine kıtlığın kârın anası olduğunu çok iyi bilen soğukkanlı tüccarlar olarak girdiler. Danzig'de Veckenhusenler, Lübeck'te Goselinler ve Warendorp'ler gibi aileler başkaları iflas ederken filolarını büyüttüler. Doğuda vebadan nispeten az etkilenmiş bölgelerden ucuza tahıl alıp batıdaki veba şehirlerinde fahiş karlarla sattılar. Avrupa yeniden ayağa kalkmaya çalışırken hayati öneme sahip olan kereste ve tuz üzerinde tekel hakları aldılar ve bunları şehir konseylerinde siyasi nüfuza dönüştürdüler. İş gücünün yarısının yok olduğu bir Avrupa'da Hansa tüccarları hayatta kalanların artık üretemediği şeyleri sağlayarak zenginleşti. Avrupa'nın dört bir yanına da bir başka tür kazanan yayılmıştı. Kimsenin kazanan demediği, çünkü yükselişleri dramatik değil, istikrarlı olanlar, kurumlar, manastırlar, abbeyler ve dini tarikatlar vebadan sonra Avrupa'nın en büyük toprak sahiplerinden bazıları haline geldi.
Bunu toprak satın alarak değil, toprak adeta kucaklarına düştüğü için başardılar. Bütün aileler varis bırakmadan öldüğünde, keşişler ardında halef bırakmadan öldüğünde, yaşlı soylular ruhlarının kurtuluşu karşılığında malikanelerini miras bıraktığında kilise bu toprakları sünger gibi emdi. Fransa'daki Sistersiyenler ve Almanya'daki Benediktenler veba yıllarında ve sonrasındaki on yıllarda mülklerini dramatik biçimde genişletti. Kulağa tuhaf gelebilir ama toplu ölüm çağında kurtuluş satmak çok iyi bir iş modeliydi. Hayatta kalanlar ilahi lütfu garantilemek umuduyla manastırlara toprak, hayvan, bağ ve değirmen bağışladı. Kilise unvan talep etmedi. İnsanlar kendileri gelip tapularını teslim etti. Seküler malikaneler parçalanırken dini mülkler konsolide oldu. Bunlar sadece ibadet yerleri değildi. Kira toplayan, üretim yapan, yerel ekonomileri şekillendiren ekonomik motorlardı. Orta çağ dindarlığı üzerine tüm romantik söylemlerin ötesinde Kara Veba bize çok daha basit bir şeyi gösteriyor. İnsanlar paniklediğinde sonsuz sandıkları şeylere yatırım yapar. Ama ekonomik kaosu sömürmeyi en iyi anlayanlar bir grup varsa, bunlar İtalya'ya yayılmış bankacı ailelerdi. Medici, Strozzi, Pazzi gibi en ünlü isimler boş bir sahnede ortaya çıkmadı. Veba kaynaklı temerrütler yüzünden geleneksel banka devlerinin içinin oyulduğu bir ekonomide yükseldiler. Bardi ve Peruzzi aileleri veba gelmeden önce bile dağ gibi birikmiş ödenmemiş kraliyet borçları altında çökmüştü. Pandemi işi tamamen bitirdi. Avignon, Bruges ve Konstantinopolis gibi şehirlerdeki şubeler fiilen yok oldu. Bu finansal kraterin içine bir anda ikinci ligden birinci lige terfi eden aileler adım attı. Strozzi ailesi elden çıkarma fiyatına satılan topraklara yatırım yaparak servetini yeniden inşa etti. Pazzi ailesi demografik çöküşün ardından ticari bankacılık faaliyetlerini agresif biçimde genişletti. Veba başarıyı garanti etmiyordu ama rakiplerin sonunu garanti ediyordu. Orta Çağ ekonomisinde varislerini kaybetmek, bankanı kaybetmek demekti. Bu ailelerin hiçbiri bugün bize yabancı değil. Mediciler Toskana'yı yönetti. Viscontiler Milano'yu, Neviller Güller Savaşı'nın kaderini etkiledi. Hansa tüccarları yüzyıllar boyunca Kuzey Avrupa'yı şekillendirdi. Strozzi ve Pazzi, Floransa tarihinin her kitabında karşımıza çıkar. Ama onların hikayelerinde çoğu zaman atlanan bir mekanizma var. Kara Veba'nın tetiklediği ölüm, kıtlık, konsolidasyon ve stratejik fırsatçılık kombinasyonu. Ve sonra bir de kimsenin kazanan demediği kazananlar vardı. Çünkü onlar için yükseliş dramdan değil, yavaş ama gerçek bir iyileşmeden ibaretti. İşçiler, köylüler, hayatta kalan emekçiler. Yüzyıllardır ilk kez sıradan insanların pazarlık gücü fırladı. İş gücü kıtlığı Avrupa genelinde ücretleri yükseltti. Serfler daha iyi şartlar için pazarlık etti ya da feodal yükümlülükleri tamamen terk etti. Kontrolden çıkan ücret artışını durdurmak için yasalar çıkarılmak zorunda kaldı.
İngiltere'de bin üç yüz elli bir tarihli İşçiler Yasası, Statute of Labourers, elitin arz talep dengesini kanunla durdurma çabasının mükemmel örneğidir. Ama yasalar teşviklerin önüne geçemez. Ücretler yine yükseldi. Sosyal hareketlilik arttı. Loncalar kapılarını yeni üyelere açtı. Çıraklar geleneklerin normalde izin vereceğinden çok daha erken usta oldu. Bu elit anlamında bir zenginlik değildi. Ama Orta Çağ Avrupa'sının gördüğü en güçlü emekçi patlamasıydı. Kısacık da olsa sıradan insanlar için bir kaldıraç anı doğdu. Tarihte nadiren deneyimledikleri türden. Demografik çöküşten doğan sessiz bir devrim. Yine de Kara Veba'nın en derin ekonomik dersini anlamak istiyorsan tamamen Orta Çağ Avrupa'sının dışına bakman gerekiyor. Çünkü on dördüncü yüzyılda olan şey benzersiz bir an değil, kriz ekonomisinin şablonu. Kara Veba sadece Avrupa nüfusunun yarısını öldürmedi. Avrupa'nın servet ve güç kartlarını yeniden dağıttı. Medici gibi aileleri güçlendirerek Rönesans'ın sahnesini kurdu. Yükselen gentry ailelerini öne çıkararak İngiltere'nin politik yapısını yüzyıllar boyunca etkileyecek şekilde dönüştürdü. Hansa Birliği'ni güney rakipleri pahasına güçlendirdi. Manastırların ve dini tarikatların ekonomik ayak izini genişletti. Floransa'dan Brüj'e kadar bankacılık manzarasını yeniden şekillendirdi. Bunda sessiz bir ironi var. Dünyanın sonu gibi görünen veba aslında ondan sonra gelecek dünyanın zeminini hazırladı. Yıkımdan hareketlilik, konsolidasyon ve yeni elitler doğdu. Kayıptan fırsat çıktı. Kaostan bugün hala bizi etkileyen sistemler doğdu. Bu ders teselli edici değil ama berrak. Felaketler serveti eşit dağıtmaz. Devasa fırsat cepleri yaratırlar ve o fırsatın ilerleme mi yoksa sömürüye mi dönüşeceği tamamen öne çıkanların kim olduğuna bağlıdır. Tarih birebir aynı şekilde tekerrür etmiyor. Ama servetin krizlerde nasıl davrandığını anlamazsan, gücün nasıl inşa edildiğini asla anlayamazsın. Bu sana yeni bir bakış açısı verdiyse abone olmayı unutma. Cevaplar tarihte. Ben de sana nereye bakman gerektiğini göstereceğim.